Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz çizim komutu spline komutu olacak arkadaşlar. Zaten açıklama kısmına da baktığımızda bir spline çizer, eğriyi şekillendirerek spline noktalarını eklemek için tıklayın. Şimdi belirlediğimiz noktalardan eğri geçirerek bir geometrik çizim elde ediyoruz aslında spline komutuyla. Komutumuza tıkladık. Birinci noktam bu arkadaşlar. İkinci noktam bu. Bakın bir eğriyle bunu birleştirdi. Üçüncü noktam, dördüncü noktam arkadaşlar. ESC'ye bastım, komutumdan çıktım. Baktığımızda biz ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bu noktalarla noktaların yerini değiştirerek oluşturduğum bu spline'ın hem eğriselliği ile ilgili hem şekli geometrisiyle ilgili ayarlamalar yapabiliyorum. Bakın noktaları çekip çekiştirebiliyorum arkadaşlar şu şekilde. Noktalardan herhangi bir tanesini tuttuğunuzda bu şekilde yine bunların bakın teğetinde bir tane çizgimiz var. Burada ne yapıyorum? Bakın spline'ın şu kısımdaki geçişini ayarlamış oldum. Aynı zamanda bakın şu kısma tıkladığımızda spline ile ilgili döndürme işlemini de açısal olarak yapabilmem mümkün. Spline'larla ilgili bu gibi işlemleri yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu noktaları arkadaşlar ölçülendirme komutlarıyla bakın mesela orijine göre ben bunu ölçülendirmek istiyorum. Şu şekilde. Dedim ki bu ölçüm 25 olsun. Bu şekilde bir ölçülendirme yaptım. Ölçülendirerek bu noktaların konumlarını belirleyerek veya belli orijine göre konumlandırılmış kısımlarda şeyler yaparak, noktalar oluşturarak bu noktalardan da spline'lar geçirebilmemiz mümkün. Bunları ne yapıyoruz? Bunları yapmamızın amacı hem istediğimiz noktalardan spline geçirmek veya spline'ın kontrolünü daha da kontrol altına alacak tanımlamalar yapmak olacak. Yani amacımız burada ne arkadaşlar? Belirlenmiş noktalardan eğriler geçirerek totalde bir spline oluşturmak olacak bu komutla birlikte. Spline komutuna tekrar tıklayalım. Geldik arkadaşlar, bakın çizimimi yapıyorum. Kapalı bir spline da oluşturabilirim. Geldim, kapattım. Direkt olarak ne oldu? Komuttan çıkmadı fakat spline çizimini sonlandırdı. ESC bastığımda komuttan çıkacak ve artık spline'ımla ilgili ayarlamaları bu şekilde yaparak arkadaşlar nihai formunu spline'ıma vermiş olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.